Merhaba arkadaşlar. Abur cuburlarımızı yedik. Şimdi sıra sallanmakta. Arin'le Lina salıncakta sallanıyorlar. Sallayayım seni Lina. Hoppa, Lina sana bu kadar yeter. Sallıyorum ya seni Arin. Ne istiyorsun? Hangisi? Spor. Spor yaptık ama şimdi sıra salıncakta. Bak Lina ne güzel sallanıyor. Seni de sallayayım birazcık. Arin spor yapmak istiyormuş. O Nazlı Nazlı kaydıraktan kayıyor. Enes ne yapıyorsun Enes? Bağırmayın Hiva. Kaydırağa neden oradan tırmanıyorsunuz? Yapma. Bağırmayın. Ne yapıyor bu çocuklar böyle ya?
Çok çok korktum.
Enes. Enes o kaydırak sana biraz küçük gelmiyor mu? Hiva nereden düştün? Oradan çıkarsanız düşersiniz bak.
Hadi ben buradan şimdi geri
Enes öyle çarparsınız birbirinize. Hiva ora, oradan kay- niye çıkıyorsun Hiva, düşersin bak az önce yere düştün.
Ama Hiva kayamadı.
Korkma korkma. Hop. <laughs> Hiva çabuk, Enes geliyor. Enes kaydırağa sığmıyorsun bile. Nazlı'da sıra şimdi. Hop. Hiva'yı sallayayım Arin'i. Arin'i salladım. Arin'i salladım.
Kızım bağırma bağırma.
Lina. Lina emziğini hiç ağzından düşürmüyor. Emzikli bebek. Emziğin nerede senin? Nerede emziğin aşkım? Hadi kay. Kay Hiva. Hadi bay bay yapın. Arin bay bay yapın. Hadi sen de bay bay yap arkadaşlara. Arkadaşlara söyle kanalımıza abone olsun.